Gündem bölümümüzde karşınızdayız. Herkesi ilgilendiren bir konu var. Elektrik konusu. Serbest tüketici sistemi yoğun ilgi görüyor. Firmaların başka bir beklentisi var. Tıpkı cep telefonlarında olduğu gibi tarife istiyor onlar. Tarifeli sisteme geçmek istiyorlar ama böyle bir şey mümkün olabilir mi? Tarife döneme ne zaman geçilebilir? Farklı uygulamalar yapılabilir mi? Şimdi İzmir'e gideceğiz. Deniz Dünyaoğulları Hünler'e bunu soracağız. O da bu işi bize aktaracak.
Evet, İzmir'deyiz. Sizlere İzmir'den merhaba diyoruz. İçinde bulunduğumuz firma İzmir'in, belki de Türkiye'nin en büyük tekstil atölyelerinden bir tanesi, en büyük tekstil firmalarından bir tanesi. Burada binlerce elektrikli makine çalışıyor, havalandırma sistemleri çalışıyor, bir sürü aydınlatma kaynağı var. Yani tahmin edebilirsiniz ki bu firmanın da elektrik maliyeti oldukça yüksek ve burası içinde bulunduğumuz alan sadece firmanın küçük bir bölümü. Biz firmanın elektrik harcamaları konusunda ayrıntılı bilgi almak üzere ve bu harcamaları nasıl olup da kendileri için daha kolay bir hale getirdiklerini öğrenmek üzere iki önemli ve değerli konuğumuzu yanımızda bekletiyoruz. Hoş geldiniz demek istiyoruz hemen kendilerine. Sayın İlknur Rodoplu, bu holdingin finansman koordinatörü kendileri. Hoş geldiniz İlknur Hanım.
Hoş geldiniz, merhaba.
Ve yine aynı şekilde Mustafa Yıldız bizlerle birlikte, kendileri de bir enerji firmasının toptan satış şirketi acentası. Hoş geldiniz sizler de Mustafa Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Önce hanımlarla başlayalım isterim ben İlknur Hanım'a. Hemen soralım. İçinde bulunduğumuz firmanın elektrik maliyeti aylık yaklaşık olarak ne kadar gelir?
İçinde bulunduğumuz tesiste kumaş fabrikamız en çok elektrik tüketen tesisimiz. Aynı zamanda da konfeksiyon üretim alanlarımız var. Ve aylık olarak 1 milyon kilowatt saate yakın bir elektrik tüketimimiz söz konusu. Baktığınızda bu çok ciddi bir maliyet. Reel sektörün en önemli gider kalemlerinden biliyorsunuz birincisi enerji maliyeti geliyor. O anlamda da bizlerin en çok kontrol altında tutmaya çalıştığı masraf kalemlerinden biri.
Sizin daha önce elektrik masraflarınızı ödeme yönteminiz nasıldı? Şu an kullandığınız sistem nasıl bir sistem? Peki bunu dinlesek.
Biz eskiden TEDAŞ'tan alıyorduk. Şimdi ikili anlaşmalar çerçevesinde diğer tedarikçilerden fayda sağlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz mevzuatta yapılan değişiklikle serbest tüketici konumuna geldik. Ve bu konum itibariyle de daha avantajlı, daha uygun fiyatlar alma şansımız var.
Peki bu sistem, yani elektrikte serbest tüketici sistemi size ne gibi avantajlar sağladı? Şu an nasıl işliyor firma?
Şimdi reel sektörde karlılığı en etkileyen kalemlerden biri enerji maliyeti. Çünkü biz Türkiye'de, dünyada da enerjiyi hem pahalı kullanıyoruz hem de pahalı üretiyoruz. O anlamda baktığınızda bu ikili anlaşma sistemine geçtikten sonra bizim yıllık enerji tasarrufumuz aylık personel maliyetimizin yarısına ulaştı.
O da çok ciddi bir avantaj.
Sizin peki bundan sonraki beklentiniz ne doğrultuda olacak? Yani bu elektrikte serbest tüketici sisteminin şu anki işleyişinden memnun musunuz? Gelecekten ne gibi beklentiniz var elektrik kullanımı hususunda?
Rekabet avantaj getirecektir. Şu anda tabii ki belirli iskontolarla bu anlaşmaları yapıyoruz. Daha sonra belki iskonto oranlarında daha farklılıklar söz konusu olacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken konu bunun sürdürülebilir olmasıdır. Çünkü artık devletin sektörden çıktığı bir ortamdayız. O anlamda çok ciddi bir avantaj var. Bu avantajı da en iyi sunabilecek olan firmalarla işbirliği yapacağız. Protokollerimizi de yıllık olarak yapıyoruz. Her yıl sonunda da tekrar gözden geçirme şansımız olacaktır. Bunlar da tedarikçileri çok dinamik tutacaktır diye tahmin ediyorum.
Peki böyle bir başlangıç yaptıktan sonra sözü Mustafa Beylere verelim. Sizden küçük bir yer değişikliği rica edeyim ben. Mustafa Bey'i hemen yanımıza alalım. Şimdi İlknur Hanımlardan buranın elektrik maliyetlerine ilişkin kısaca bir bilgilendirme aldık. Onlar bu maliyetleri nasıl karşılıyorlar? Onlardan kısaca bunu özetle dinledik. Peki sizden elektrikte serbest tüketici dönemi nedir diye sorsak, hani bunun yanıtını nasıl alabiliriz? Ne kadar zamandır uygulana gelen bir sistem bu?
Evet, elektrikteki serbest tüketici dönemi 4628 sayılı elektrik kanununda belirtilmiş durumdadır. Kanun 2001 yılında yayınlandı. İlk serbest tüketim konusu da 2004 yılında gündeme geldi. 2004 yılında serbest tüketici sınırı 7 milyon 800 bin kilowatt sınırlarındaydı. Tabii ki şu anki duruma göre çok yüksekti. EPDK bunu her yıl sistemin sağlıklı oturması açısından düşürerek devam ettiriyor. 2012 yılı içinki yıllık kullanım oranı 25 bin kilowatt. Yani bu da insanların daha net anlayabilmesi için ayda 650 liraya denk gelen bir tutar. Bu şu demek, 650 liranın üzerinde tüketimi olan herkes serbest tüketici olup bu haklardan yararlanabilir demek oluyor. Önümüzdeki yıllarda da bu 650 liralık sınır da giderek daha da düşecek. Onu tahmin ediyoruz.
Peki örneklendirecek olursak ilk yola çıkıldığında yani 2004 yılında 7 milyon kilowatt saat sınırı varken bundan kimler faydalanabiliyordu? Şu an hangi kurumlar, kuruluşlar faydalanabiliyor?
Tabii 7 milyon 800 bin kilowatt yaklaşık ayda 200 bin TL'ye denk gelen bir faturaydı. Bu çok yüksek bir tutar. O zamanki kullanım oranı düşüktü tabii ki. EPDK'nın sınırı düşürdüğü oranda da kullanım miktarı artmış durumda. Şöyle örnekleyebiliriz. 2011 yılının Ocak ayında serbest tüketici vasfı kazanarak bu hakkını kullanan yaklaşık 2500 sayaç mevcuttu. Bu 2012 Ocak ayında 47 bin sayaca kadar çıktı. Önümüzdeki yıllarda artarak devam edecek.
Çıta düştükçe tabii ki kullanıcılar da artıyor. Şimdi kimler faydalanabiliyor bu uygulamadan? Şimdi herhangi bir bireyin evindeki sayacı ölçtürüp ben serbest tüketici olmak istiyorum demesi mümkün müdür?
Şu an için mümkün, sadece sınır burada önemli. Sınırı geçen herkes yararlanabilir. Serbest tüketici olmanın da çok basit kuralları var. Bir tanesi EPDK'nın sınırı. Bu sınırın üzerinde enerji tüketmesi gerekiyor yıllık anlamda. İkincisi sayaçlar. Bazı sayaçlar şu an piyasadaki kullanılan sayaçlar eski mekanik sayaçlar. Onların değiştirilmesi gerekiyor elektronik sayaçlar. Ama çok büyük maliyetler değil. Yaklaşık 100 lira civarlarında bir elektronik sayaç. Üçüncüsü de serbest tüketicide hakkından yararlanmak isteyenlerin dağıtım şirketine ya da diğer tedarikçi şirketlere borcunun olmaması gerekiyor. Bu üç kuralla birlikte herkes serbest tüketici hakkından yararlanabilir.
Peki herkes toptan enerji satış firması oluşturabilir mi? Her önüne gelen ben enerji satıyorum, elektrik satıyorum diyebilir mi? Bunun kuralları nelerdir, sınırları nelerdir?
Bunların kuralları da 4628 sayılı kanunla çizilmiş durumda. EPDK'nın bu kanun çerçevesinde bu işi yapmak isteyenleri lisanslandırıyor. Zaten EPDK.gov.tr'de de bu şeyler hangi firmaların lisanslı olduğu açık açık yayınlanıyor. Şu an 100'e yakın lisanslı firma var ama hepsi de piyasada değil. 10 ila 15 arasında bir firma, bir fiil pazarda bu işi yapmaya devam ediyorlar.
Peki bu firmalar nasıl çalışır? Yani siz tüketiciye nasıl ulaşıyorsunuz bir dağıtım firması olarak? Onlarla nasıl anlaşmalar imzalıyorsunuz?
Şunu söyleyeyim, dağıtım firması değiliz, toptan satış şirketiyiz. Dağıtım firmaları Gediz gibi firmalar. Aslında olayı şöyle de söyleyebiliriz. Elektrik özelleştiğinde devlet bunu 3 bölüme ayırmış. Bir üretim tarafı, iki iletim tarafı, üç dağıtım tarafı, ondan sonra da bizim gibi toptan satış şirketleri. Toptan satış şirketleri birkaç türlü enerjiyi elde edebiliyorlar. İthal etme imkanları var. Kendi ürettikleri enerjiyi kullanma imkanları var. Üçüncüsü de artık Türkiye'de elektrikle ilgili bir borsa oluşmuş durumda. Bu borsada elektriğin her saat fiyatı yeniden belirleniyor. Bizim gibi şirketler müşterilerine ulaştıracakları elektriği önceden satın alma opsiyonuyla borsadan temin ediyorlar.
Evet, peki o zaman şimdi hemen burada bizi izleyen tüketicilerimiz varsa, bu sistemden faydalanmak isteyen tüketiciler varsa onların akıllarındaki soru işaretlerini kaldırmak adına şöyle bir şey soralım. Bu sistemin güvenilirliği nerede yatmaktadır? Onlar enerji satış şirketlerine başvuracak oldukları takdirde nelere dikkat etmeliler? Hangi koşulları göz önünde bulundurmalılar?
Tabii burada önemli olan sürdürülebilirlik. Biraz önceki konuğumuzun da söylediği gibi sürdürülebilir oranlarla bu işte var olmak önemli. Bir ikincisi de zaten lisansına dikkat etmek gerekiyor. Lisansı olan firmaların bu işte hani zaten piyasada ancak bu şekilde var olabiliyorlar. Öbür türlü henüz lisansı olmamış bir firmanın piyasaya çıkıp elektrik satması pek mümkün gözükmüyor şu an için. Çünkü biz anlaşma yapıyoruz tüketicilerle, yaptığımız anlaşmaları da EPDK'ya gönderiyoruz.
Tüketiciyle yaptığımız sözleşme kendi aramızda olsa bile geçerli değil. EPDK'nın onayına sunuluyor. EPDK onayladığı şartlarda ancak müşteri tüketici olabiliyor. Dolayısıyla da burada %100 bir devlet garantisi var. Kimsenin elektriksiz kalması gibi ya da başka maliyetlerle karşılaşması gibi bir şey söz konusu değil. Bunlar da kanunla çerçevelenmiş durumda ve tüketici hakları bu şekilde korunuyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bizlerle paylaştığınız değerli bilgilerden ötürü. Biz bugün EPDK'nın yeni uygulaması hakkında, daha doğrusu 2004 yılından bu yana sürekli çıtaları düşürülen bir uygulama hakkında sizlerle yeni ve güncel bilgileri paylaşmaya gayret ettik. Neydi bu uygulama? Elektrikte serbest tüketici uygulamasıydı. Büyük şirketler, oteller, firmalar, fabrikalar bu uygulamadan faydalanabiliyor. Yine aynı şekilde büyük siteler, apartman siteleri kendi aralarında toplanarak bu uygulamadan faydalanabiliyor. Gerekli bütün ayrıntılar konusunda EPDK Gov.tr'den bilgi alabilir bütün elektrik tüketicileri. Bu yeni sistem elektrikte serbest tüketici uygulaması tüketicilere çok büyük avantajlar sağlıyor, önemli indirimler sağlıyor. Aman diyelim bunları göz ardı etmesinler ki firmalarına elektrik girdileri konusunda en azından önemli bir indirim sağlasınlar, üretimlerini bu şekilde çoğaltabilsinler. İzmir'den aktarabileceklerimiz şimdilik bu kadar.
Deniz Dünyaoğulları Ünler, teşekkürler.